Kazakistan'dan görüntülerle devam edeceğiz. Ülkedeki sel felaketinin bilançosu ağırlaşıyor. Çünkü su altında kalan evlerin sayısı altı bine yükseldi sayın seyirciler. yüz on yedi bin kişi de afet bölgelerinden tahliye edildi.
Su altında kalan evler, nehre dönüşen yollar. Eriyen kar nedeniyle nehirlerde su seviyesi yükseldi. Bu durum taşkınlara yol açtı. Kazakistan'da Nisan ayının başında başlayan sel felaketinin etkileri sürüyor. beş bölgede olağanüstü durum devam ediyor. Arama kurtarma çalışmalarına kırk altı bin kişi katılıyor. Bugüne kadar altı bin ev su altında kaldı. yüz on yedi bin kişi tahliye edildi. Geçici barınma merkezlerinde bulunanların sayısı yedi bine ulaştı. Sel felaketinden etkilenen bölgelere dört bin ton insani yardım ulaştırıldı. dört yüz bin kişinin yaşadığı Aktöbe ve iki yüz bin nüfuslu Kızılyar'da tahliyeler devam ediyor.